Şimdi Hazal Hanım süsleniyor.
Kapat gözünü.
Aa, baba, peki şunu şöyle yapabilir miyim?
Tamam.
Baba, şunu şöyle yapabilir miyim?
Babaya bak şimdi. Tamam, bu tamam. Şimdi babaya bak.
Mama.
Tamam.
Ondan sonra Seval saçın başın ne olmuş öyle?
Git düzelt.
Ver, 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 ver.
Tara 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 bir daha çekeyim.
Aa, ablaya bak. Kim bu?
Baba, baba. Ya anne bana da yap ya.
Güzel olmuş mu? Tamam, yaparım sana. Hazal saçların güzel oldu mu? He? Saçların güzel oldu mu Hazal?
Bu da
He?
Bu da ama. Çekilir misin?
Ne?
Baba ama.
Evet abla. Bakayım.
Abla sana yapayım hadi.
Bakayım abla.
Koş ablaya yap.
Saçların nasıl? Bakayım. Dön. Şöyle bir güzel poz ver. Gülücük ver.
Anne bir onu aç.
Neyi açayım? Bunu mu açayım?
Ona ona.
Al, açtım.
Ben abartacağım.
Ablaya mı süreceksin?
Abartacağım.
Nasıl süreceksin?
Boca.
He?
Boca.
Mavi renk mi süreceksin?